Kaydı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ali ve bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Tahmin edin. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız.
Bugün Minecraft geldik oyuna.
İşte arkadaşlar. Hadi play diyoruz ve
Ve size bir
oh what the fuck yeah, hadi ya. İşte arkadaşlar. Bu ne? Bilmiyorum. Bir şey karşıma çıktı arkadaşlar. Şöyle. Silinmiyor. Arkadaşlar yanımda abim var. Ve sonra arkadaşlar bugün size Minecraft'ta tuzak, çok güzel tuzak göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi şuna bakın arkadaşlar. İşte böyle. Tamam. Şimdi neredeydi o? İşte burada arkadaşlar. Koyduk. Aa, bu bu. Vay bile. Kimsin lan sen? Eşek. İşte arkadaşlar bununla dövüştüğün zaman seni öldürdü. Şöyle şuna göstereyim. Şimdi bakın. Olacak mı bilmiyorum. Ay. Uy, ne yaptın uşağım? Uşağım. Uşağım. Uşağım ne yaptın da uşağım? İşte yapamadım. Bir kere daha deneyelim. Belki olur. İşte game mode 0 diyoruz.
Bir bok vermiyor. Oy, ne yapıyorum be? Köpek kafa. Arkadaşlar şunu evcilleştirebiliriz. Şimdi bakın. Şunu alıyorum. Benim yani her tarafıma geliyor. Bunu çektiğim zaman bakın gelmiyor. Bunu yaptığımda şimdi bakın nasıl geliyor. Uy, ne yaptın uşağım? Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın? Uy, bunu yaptım, önceden gitti. Şimdi bakın. Yapıyor, yapıyor. Köpek zıplamaya bakıyor. Ama gel lan besleyeyim seni. Haber ya kimsin lan? Hı? Hı? Öldürdüm o, öldürdüm. <laughs> Şimdi tavuğu çağırma. İşte tek gereken bundan bir tane. İşte. Salak gibi geliyorlar. Allah ya Rabbi. Uy, vereyim mi nasıl? Uy. Pezevenk. Arkadaşlar şimdi de yine nasıl evcilleştirir onu göstereceğim. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Bizim arkamızdan koça koça koça. Oy oy gelemezsin, gelemezsin. Tamam tamam. Oy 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 oy. Yeterim kardeşim bu kadar be. Yeter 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 yeter. Şimdi koyunu. İşte koyunu. Koyun buydu değil mi? Bak şimdi. Oraya gel gel gel. Oy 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 oy. <laughs> Değiştireceğim onu. Motherfucker. Vereyim mi? Sen git. Sen gel. Oy bir şey geliyor. Oy uşağım nedir bu uşağım? Allah Allah belanı ver. Gittiler. Arkadaşlar bu şey yeni çıkmış galiba. Tam olarak bilmiyorum.
Ali karanlık oldu. Yap kule.
İşte nedir bu? Sıçıyoruz galiba böyle. Oy uşağım sıçma zamanı gelmiş. Oy.
Uşağım.
Az siktir. Uşağım bu benimdi.
Ben siken.
Uşağım.
Ne bana hu nedir lan bu oğlum? Sıçarım ben buna.
Uşağım. Uşağım neredeyiz?
Oy. Aa, sıçtım.
Uşağım gidiyoruz.
Aa. <laughs>
Uşağım.
Iron. Gel pataklayayım seni.
<laughs> Öyle lan. Aa demir adam gel buraya.
Sus lan.
Gel buraya.
Iron senin ağzını burnunu kıracağım. Kıracağım. Kıracağım.
Ay böyle.
Seni pickaxe'le öldüreceğim.
İyisin.
Aa, pickaxe de değilmiş lan.
La. Aa demir adam. Demir adam gel azıcık bak.
Şöyle arkadaşlar geliyoruz beyler.
Gel azıcık bak. Gel azıcık bak. Gel.
Ay vay ama onu çağırıyoruz yukarı. Vay vay.
Gel azıcık bak. Demir adam.
Vay o öldük be demek.
Çalak demir adam. Ve öyle.
Ölmüyor lan bu. Oğlum öl.
Neresi?
Ölün lan.
Yesin.
Hadi. Pişt, amık.
Demir adam.
Uy uşağım gel lan buraya.
Uşağım yesin. Uşağım.
Uşağım seni pataklarım valla. Uşağım neredesin bak.
Neredesin lan uşağım?
Şimdi arkadaşlar onun ağzını burnunu kıracağım. Ve geçecek oynamaya.
Ve uşağım bak.
Gel hele gel hele hele. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım. Kim vuruyor bunu? Dedem vuruyor dedem. Aa, keskin okçu var burada. Götümü kaşıyacak. Aa, götümü kaşıyor. Ben kaçmalıyım. Götüm. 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 Aa, götüm. Götüm. Geber lan.
Ne böyle lan ama.
Pezevenk. Otihi, otihi.
Kalak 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 kalak. Tak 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 tak.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ben video durduracağım arkadaşlar. Yine geleceğim.
Allah
Yine geldim arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar sizde bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Yesin.
Daha çok video Minecraft videosu gelmek için abone olmayı unutmayın. Ve başka şeyler beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha çok gelmesi için. Arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Nasıl size rot atmayı göstereceğim. Bilmiyorum, rot atmayı size göstereceğim arkadaşlar. Lütfen o videoyu yazın ve size onu göstereyim arkadaşlar.
Adamlar bak.
Çok kolay göstereceğim.
Kovaladım.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne oldu lan?